Yargı dizisinde Çınar'ı karakolda tehdit edenler kim? Çınar neden susuyor? İnci'nin yoksa gerçek katili Çınar mı? Çınar ne biliyor? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Yargı dizisinde Çınar'ı birileri karakolda tehdit etti. Aslında tehdit edenler ise İnci'nin gerçekte katilleriydi. Ancak Çınar susuyor. Susma sebebi ise bunu ilk defa biz aydınlatacağız. Çünkü Çınar'ı karakolda tehdit ediyorlar. Sebebi ise Çınar'ın abisi Savcı Ilgaz ve babasının da emniyet amiri olmasıdır. Çünkü Çınar abisinin ve babasının başlarına bir şey gelmekten korkuyor. Çünkü Çınar üniversite kantininde çalışırken bir takım kötü olaylara karışıyor ve bunun neticesinde ise bu yaşanan olaylara abisi ve babasının itibarının zedelenmesinden korktuğu için Çınar susuyor. İnci'nin katili ise Çınar değil. Çınar gerçekten İnci'yi seviyordu ve Çınar ve İnci üniversiteden arkadaşlardı. Ama Çınar İnci'nin katili değil. Çınar'ın susma sebebi ise abisi ve babasının zarar görmemesi. Bu sebepten dolayı Çınar susuyor. Sizler de Yargı dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.